Şimdi çok güzel bir oyuncak götüreceğim. Yaramaz balon balığı. Anneciğim ne yapıyorsun? Toplarına mı oynuyorsun? Bak sana ne getirdim. Balon balığını şişirmeden mücevherleri toplamaya çalışacağız. Gel açalım, hadi açalım. Nasılmış bakalım birlikte. Çıkart bakalım. Bu neymiş? Akvaryumu galiba.
Bu, bu balon balığı nasıl şişecek?
Anneciğim bilmiyorum, göreceğiz. Bak balon balığımız da burada. Gördün mü? <laughs> Çok tatlı bir balığımız var. Sonra başka neler çıkıyormuş bakalım. Döndür döndür. Öyle mi? Aa, ne yapıyorsun?
Böyle şişiyor.
Gerçekten mi? Bir daha yap bakayım. Aa, <laughs> Yusuf inanamıyorum.
<laughs>
Hiç böyle tahmin etmemiştim. Bak bunları çıkaralım. Hayır hayır dur bir dakika, onu değil şimdi. Bir dakika bunları bir çıkaralım.
Acaba kim üfleyecek?
Bak burada bunun mekanizması var. Görüyor musun?
Ama ama kim üfleyecek?
Anneciğim makine üfleyecek, makine. Makine üflerken üfleyecek onu. Biz de almaya çalışacağız. Akvaryumumuz da çıktı. Bak burada mücevherlerimiz var. Bakar mısın? Dolu dolu her şeyimiz var. Böyle kıymetli taşlar, yüzükler neler koymuşlar buna. Evet, oyuncağımızı kurduk. Bakın bunu da buraya kapatıyoruz. Akvaryumumuz artık hazır. Şimdi içine ne yapacağız? Mücevherleri dök anneciğim. Dök mücevherlerimizi. Bir sürü rengarenk mücevherlerimiz var. Şimdi onları almaya çalışacağız. Hangimiz alırken müce balon balığı şişerse o kaybedecek. Değil mi anneciğim?
Evet. Ne?
Efendim anneciğim?
Bak. Mor elmas.
Vay inanamıyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. İlk kim alacak?
Ben.
Tamam sen alıyorsun, sonra ben alacağım. Al bakalım. Al bakalım. Heh, alabildin Yusuf. Uyanmadı. Uyuyor şimdi. Ben de bunu aldım. Bir tane de ben aldım. Bir puan da ben kazandım. Yusuf bak dikkatli ol bak. Balığa değersen balık şişecek. Şişerse kaybedersin. Çok dikkatli alman lazım içinden.
Ben elmas aldım.
Elmasları alıyorsun. Ben de paraları alıyorum. Bak ben bunları biriktirdim. Sen ne aldın?
İki tane elmas aldım ben.
Vay vay vay. <gasps> Yüzük aldım anneciğim. Taktım bile parmağıma.
<laughs>
<laughs> Çok güzelmiş.
Anne ben anahtar aldım.
Ay süper. Acaba ben ne alsam?
Anne ben de yüzük aldım.
Heh. Anneciğim ben de elmas aldım. Hadi.
Anne bak ben de yüzük.
Evet hadi sıra sende. Sen alacaksın şimdi. Bakalım olacak.
Anahtar.
Ay ya Yusuf. Heyecanlanmaya başladım. Uyanacak bence artık bu balon balığı. Ah, Yusuf sen de uyandın. <laughs> Ben kazandım. Ben kazandım. Hadi tekrar. Devam ediyoruz, tamam mı? Hadi kalanlarla. Bende sıra. Heh. Evet, şimdi tekrar Yusuf alıyor. Sıra bende. Ben yüzüğü aldım. Sıra Yusuf. <gasps>
Ya ama hemen mi ya?
Anneciğim yine ben kazandım.
Ama bu oyuncak beni kazanmasını istemiyor.
Hadi. Aa, <laughs> ne yaptın? Anneciğim bak sana cevap verdi. Öyle bir şey yok abi diyor. Görüyor musun? Ben alayım ama sen alacaksın bak yine kaybedeceksin. Dedim ben sana, dedim ben sana yine kaybedeceksin. Ş- Aa, ne oluyor ya, dur bir dakika. Bir dakika, hemen bu çalışmaya başladı. Aa Yusuf bana aldırmıyor, bakar mısın? Şişiyor hemen. Bastır bastır bastır. Heh. Şimdi çek elini bakayım. Heh, bekle. Şimdi bekle, ben alacağım. Ben alacağım. <gasps>
Almadım.
Yusuf ya. Bekle, bekle. Hiç kıpırdama. Sakın kıpırdama. Kıpırdayınca çünkü... Aa! <laughs> Kıpırdamaya gerek kalmadan bu şişiyor kendi. Bekle, bekle.
Anne.
Bekle anneciğim, bekle. Sakın kıpırdama.
Anne bütün bütün dikenleri.
Ben alacağım şimdi. Bekle.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi? Bütün dikenleri böyle normal olunca öyle şişiyor.
Heh. Evet anneciğim. Gel biraz daha içini dolduralım. Bakalım birazcık ona mücevher verelim ki keyfi yerine gelsin, uyusun. Çünkü uyanıyor hemen ya.
Anne. Anne elmaslarımız olsun.
Elmaslarımızı ne yapacaksın? Geri mi alacaksın?
Evet.
Anneciğim ne yapacaksın elması ya?
Elmaslar çünkü çok önemli bana.
Aa, Allah Allah. E bunlar da hazine anahtarı. Bunlar da çok önemli olmalı. Sadece kırmızıları alacağım, tamam mı? Sen hangi renkleri alacaksın?
Yeşil.
Yeşilleri mi? Tamam. Ben şimdi dur bir dakika, bırak, koyma koyma. Bak şimdi aa.
Uy.
<laughs> Ne oluyor? Bak bir dakika, şu kırmızıyı aldım. Sen yeşil al bakalım. Alabilecek misin? Dikkatli ol bak, az önce hep şişirdik balon balığını. Ben yine kırmızıyı alıyorum. Aldım. Başardım. Sıra sende. Al bakalım. Yeşili. Ay Yusuf.
Elmas.
Elması. <gasps> Ne yaptın? Aşağıdan vurunca o uyanıyor ya. Sen onu uyandırdın. Ne güzel uyuyordu. Anneciğim ya, bozdun oyuncağı ya. Uyuyordu ne güzel. Dur şimdi ben de. <gasps> Ya ne yapıyorsun? Sıra bende. Ben alacağım. Uyandırma bu balığı. Dur bir dakika bir dakika. Ay. Heh, tamam bekle. Şimdi hiç kıpırdatma. Bak ben şimdi aldım. Sen yeşil al bakalım. Bir tane yeşil al.
Hangisi hangisi? Evet. Evet orada. Şimdi ben bir tane yüzük aldım. Sen al şimdi bir tane yeşil. Para alıyor Yusuf. Ama sanki bana patlayacak gibi geliyor artık.
<laughs> Bana da.
Artık artık dayanmaz gibi geliyor Yusuf.
<laughs>
Aldım, başardım. Almayacak mısın? <laughs> Neden? Eyvah eyvah. Ay Yusuf korkuyorum. Korkuyorum. Anneciğim. <gasps> Başardın.
Anne üç elmasım var.
Eyvah. En zoru, en zoru bana kaldı şimdi. Anahtarı almam lazım. Heh, aldım. Ben de başardım. Sıra yine sende. Yeşil. Yeşili alacaksın. Yeşil parayı al. Ay uyanacak artık Yusuf. Ay uyanmadı. Bir dakika, bir dakika, masayı çok elleme, uyanıyor masayı elleyince. Ben de şu kırmızı anahtarı almak zorundayım. Ah yaşasın, alabildim. Sen de yeşili. Anneciğim uyanacak. Yusuf. <gasps>
Anne ama aldım aldım.
Aldın evet.
Yani kaybetti.
Evet, sen kaybettin yaramaz balon balığı, biz aldık. <laughs> Bu oyunu Yusuf'la ikimiz de kazandık. Yaramaz balon balığı kaybetti. Çok eğlenceli bir oyundu bu.
Oo.